Suriye ve Irak bu yaz mevsimini daha sıcak geçirecek gibi. Çünkü geniş anlamda bu iki ülkede IŞİD operasyonu başladı. Geniş anlamda dememin nedeni henüz yolun başında olmamız. Bu operasyonlara da iki merkez söz konusu: Musul ve Suriye'de Rakka. İkisi de IŞİD'in kontrolü ya da işgali altında. Irak'ta geniş bir çember daraltılmaya çalışılıyor. Çünkü Musul'u IŞİD'den temizlemek kolay değil. Daha henüz Felluce tarafındalar. Irak'ın büyük ve karmaşık şehri Musul ve Sünni ağırlıklı. Bu konuyu daha sonra detaylı olarak ele alabiliriz. Ama bize daha yakın ve bizi daha yakından ilgilendiren Rakka konusu. Dolayısıyla Menbiç operasyonu önemli. Rakka operasyonunun önemi Irak'la Suriye bağlantısı yolunda tam bir merkez olması, IŞİD'e hareket serbestisi kazandırması. Rakka'ya yönelik operasyon Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin danışmanlığında Suriye Demokratik Güçleri Rakka'ya yöneldi. Bu güçler YPG, Arap Hristiyanlar, küçük de olsa bir ya da bir iki tane Türkmen birliğinden oluşuyor. Ağırlık YPG'de. Şimdi bakıldığında Rakka bir Arap kenti. Dolayısıyla YPG ya da Kürtlerin bu kente girmesi daha şimdiden sorun yaratma kapasitesine sahip. Bu nedenle YPG'nin yani Kürt unsurların değil Arapların gireceğinden söz ediliyor ki Amerika da bunu destekliyor. Çünkü Kürtlerin bir Arap kenti olan Rakka'ya girmesi dengeyi IŞİD lehine çevirebilir. Çünkü şimdiden IŞİD Kürtlerin kenti işgal ederek toprak genişletmek istediği iddiasını öne sürüyor. Sünni aşiretleri yanına çekmeye çalışıyor. Bu propaganda tutabilir. Suriye'de Kürt-Arap dengesi hala nazik bir konu. Amerika IŞİD'den bölgeyi temizlemek isterken Kürtler Suriye'deki Kürt bölgesini rahatlatmak amacında Rakka'yı alarak, Rakka düşerse Rojava çok rahatlar. Ancak Rakka operasyonuyla birlikte ikinci bir cephede açıldı Türkiye'ye daha yakın. IŞİD'in ikinci ve önemli cephesi hemen sınır başındaki Cerablus Mare hattı denen bu ünlü hat, herkes artık biliyor. 90 küsür kilometrelik bir alan. IŞİD'in kontrolünde. Rakka ile bağ arasında kesilirse IŞİD'in işi zorlaşacak. Suriye Demokratik Güçleri yine YPG ağırlıklı olarak bu alanı zorluyor. Türkiye bu 90 kilometrelik hattan YPG'nin uzak durmasını ve sınırdaki Kürt hattının birleşmesine izin vermeyeceğini söylemekte. Çünkü şu anda iki Kürt bölgesi arasındaki 90 kilometrelik alana IŞİD hakim. Amerika bölgeyi IŞİD'den temizlemek istiyor. Türkiye ılımlı muhalifler temizlesin, YPG yaklaşmasın diyor. Ilımlı muhalifler hala tartışmalı. Kim ılımlı kim değil bu belli değil. Ama ılımlı muhalifler IŞİD'e karşı savaşamıyor. Bu nedenle Amerika geçenlerde havadan son anda silah ve mühimmat desteği attı direnişi arttırmak için. Türkiye YPG'nin sınıra yaklaşmaması gerektiğini söylüyor ama Fırat'ın batısına sanki geçmiş gibiler, Menbiç'te savaşıyorlar. Amerika'da diyor ki Menbiç'teki operasyonu Arap güçler öncülüğünü yapıyor. YPG lojistik destek veriyor. Türkiye'deki açıklamalarda bu yönde. Yani Türkiye Amerika'nın bu sözüne Taahhütünü kabul ediyor. Zaten iki müttefik ülkenin birbirini yanıltması da düşünülmez sonuçta. Aksi halde Menbiç daha sonra Mare ile birlikte YPG bu çizgiyi devam ettirirse Kürt kuşağı birleşebilir ki Türkiye buna izin verecek gibi değil. Amerika'da zaten bu kadar ileri gitmez. Ama obüs mesafelerinin dışında yani 50 kilometre aşağıya doğru bir hat oluşturulabilir ve o iki hat birleştirilebilirse bu sefer aşağıdan hat birleşmiş olur. Çünkü Türkiye artık zaman zaman özel kuvvetler içeriye giriş çıkışı dışında çok fazla Suriye'de inisiyatif kullanamıyor Rus uçağının düşürülmesinden sonra. Amerika YPG'den vazgeçmiyor. Bazı topraklara sadece Arapların gireceği sözünü veriyor ve son durum bu. Bu denklem Türkiye'yi sıkıştırıyor. Bu denklemden çıkışın birkaç noktası var. Bunu da başka bir zaman konuşacağız. Bölgeden IŞİD'i askeri olarak temizleme sürecinde ilginç gelişmelere hazır olalım derim. Yeni denklemler oluşacak. Suriye politikası yeniden gözden geçirilecek. Türkiye'nin içinde bulunduğu sürpriz ittifaklar da oluşabilecek diyebiliriz.